Tam ortaya bunu bitir. Uçlarını da tut. Asıl.
Osman amca titriyor hadi.
Asıl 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 gel gel gel. Gel. Gel daha gel. Daha. Allah razı olsun. Gel.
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 Hocam ben bunu çıkartsam. Gezle. Yay çek. Gaza niyetine.
Yok. Yay çek. Gaza niyetine.
Hak.
Köyümüzde e, şu anda kursumuz bitti. İki yıldır veriyoruz. Halk eğitim kursu. E, ikinci, üçüncü dönem öğrencilerimizi yetiştirdik.
Ne kursu peki bu? Bahseder misiniz biraz?
Halk eğitimin e, geleneksel Türk okçuluğu. E, geçen yıl e, sanırım Sivas'ta ilk kursumuzu açtık. E, çok da başarılı öğrenciler yetiştirdik. E, İl, ilçede dışarı şeylerde derecelerimiz var öğrencilerimizin. Güzel öğrencilerimiz yetişti maşallah. Genelde bize e, çocuklarını getirenler kendiler kaydolup gidiyor. Anne baba kendiler kaydolup gidiyorlar. E, daha çok ilgileri var. E, hani bir herkesin içinde gelen bir merak, heves var. Genelde kendilerini kaydettiriyorlar bize çocuğunun ötesinde. Seviyorum. Çocuk demiyoruz biz de bala diyoruz şeyde. Balaları seviyorum. Bildiğimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bundan sonra devam edeceğim. Asıl kulübüm Mersin'de. Alasagun Okçuluk Kulübü. Kışları oradayım. Yazları da köyümde ve ilçemde, ilimde devam edeceğim inşallah. Çocuk yetiş, bala yetiştirmeye devam edeceğim. Bu kursumu köyümde, Sarıca köyünde, kendi bahçemde ceviz ağaçlarının altında kurs veriyoruz. Güzel. Çok güzel.